Grumpy Tam hoş geldiniz ben Arif. Bugün sizlerle beraber UDS yani Ultimate Draft Soccer mı öyle bir şey oluyor. Dream League Soccer biliyorsunuz değil mi? Onların yaptığı firma. Zaten ekranda da görüyorsunuz direkt zaten Dream League. Dikey bir oyun. Umarım mikrofonu kapatmam elimle. Şimdi artı 18'i seçelim. Bu arada kanalımıza yeni hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz üzere DLS ile birebir aynı olduğu olayları görüyorsunuz. O omuzlarda bir dakika Türk bayrağı var. Acı ne alaka, biz Türkiye'de olduğumuz için Immobile var. Tamam. Takım arkadaşına doğru çizgi çek. Bu değişik bir oyun ha. Dokun. Neydi? Bir firma daha böyle bir oyun yapıyordu. Şöyle at. Yeni çıkacaktı ama o daha güzeldi. Dikey oyunları bilmiyorum ya. Bakalım yani. Kimmiş bu? Firmino. Roberto Firmino. Büyük ihtimal ne diyor? Hadi topu geri kazanalım. Rakibe baskı yapmak için oyuncunun üzerine dokun. Dokundum. Hacı ne diyor? Kayarak mücadele etmek ve topu yeniden kazanmak için tekrar dokun. Hacı sakatlamasın. Bu hadi Firmino akıllı da. Bazı salak salak futbolcular olacak. Ha. Oğlum benim kafamı yakıyorsunuz ha. Daha uzun dokunuşlarla daha hızlı top sürmek için dokun ve basılı tut. Ha. İlk başta dokunuyorsunuz, topu ayağından açıyor. Sonra ikincisinde basılı tuttuğunuz için şey yapıyor. Gördüğünüz üzere yürümeye devam ediyor. Ama tabii oyun öğretici olduğu için şu an duraksıyor. Oyun bayağı güzel gibi acı da. Yani biraz yetişmek zor olacak. Ha bir dakika, oyun sesleri yok. Müzik çalıyor hacı. Ben müzikten dolayı açmıyorum şu an sesleri. Ayarlara girdiğim zaman kapatacağım. Sandık geldi, Books. Hacı Books olayını VSC yapıyordu. Senden bulaştım Books'a. Bir forvet. Kaçlık vereceksin? Kesin lan oyunun başında sağlam bir versen çok güzel olur. 82'lik bir forvet. Kim geldi? Ansu Fati. Bu Barcelona'da oynuyordu. Ödülü al. Takımını kur diyor. Hacı ben şu müzikleri kapatmam lazım. Bak müzikleri ben sevmiyorum şu an. Oyuncuları seç diyor. Ha, birini mi seçeceğiz? Forvetleri seç diyor. Seçtim. Bu oyuncu zaten ekibinde. Kardeş sen de öyle bir forvet verdin ki. Kimi seçsem? Hızlı güzel olan var. 74, 73'lük. Şu bir dakika, Van Dijk. Van Dijk nasılsa. 70, 80 hızında, kuvvet düşük. Şunu seçelim ya, bu hızlı da. Şut olayı var mı onu göremiyorum şu anda. Ha, bir tane daha seçeceğiz. Tamam. O zaman şunlardan 74'lük şu adamı seçelim ya da. Tamam. 5 tane orta saha. Şu 70'likleri bir seç direkt. Şunu da seç. Hiç özelliklerine bakmıyoruz ama şöyle şunu da seç. Şunu da seçeyim ya da.
Devam. Kardeş güçlü bir oyuncular vermiyor bize anlaşılan. Biz de kafamıza göre seçeceğiz gibi. DS'de de sadece kaptanı seçiyorduk. Yola devam ediyorduk. Burada kaptandan ziyade şunu seçelim. Ha, seçiliyormuş. Bu arada defans tamam. Okey. Kaleci. 1.88 boyu var. Bunu seçelim. HB neyse. Oğlum ben anlamıyorum dilinizden. Kısaltmaları bilmiyorum şu anda. Ha, bir tane seçiyoruz. Tamam. İngiliz kaleci iyidir. Ekibiniz hazır diyor. Tamam. Logo seçeceğiz. Şu logo biraz değişik ve hoşuma gitti. Acı logoyu seçiyoruz ama tamam. Ha, takımın adını girecekmişiz. Böyle iyi. Alttakinin logo da daha güzel yazıyor. Sağdaki yani şu logo daha güzel. Devam. Sezona başla diyor. Online değilsin umarım çünkü online oyunu sevmiyorum. Yeni oyuncular, sezon oyuncuları diyor. Paketlerden ve kapsüllerden bu oyuncuları toplamak için maçları kazan diyor. Ha. Şu an mesela birine dokunsam da olmuyor. Tamam. Sezona başla. Beni saldırsan ayarlara bir girmek istiyorum. Ayarlara bir gelelim. Şimdi ayarlarda şu müziği bir kapatalım. Artık oyun sesini rahatlıkla açabilirim. Şöyle yükseltelim. Şimdi neler varmış? Kamera dönüşü ters çevir. Renk körü modu varmış. Bu güzel yani. Google Play'de bağlantı yapabiliyoruz. Dili zaten Türkçe. Mikrofon gibi bir şey var ama o spiker mi? O ne olduğunu anlamadım. Bir de şurada öyle bir şey var. Ayarlar, hedefler varmış mesela burada gördüğünüz gibi. DLS'de mantığı yani. Grafik ayarlarını yapabiliyorsunuz profile dokununca. Profilde grafik ayarlarını yapabiliyorsunuz. Tabi orada ID falan gözüktüğü için ben onları göstermek istemedim sizlere. Çünkü ID'den bazen hesap çalmaları hayatta bir şeyler olabilir diye. Çünkü tam emin değilim bu oyunu. Hacı sesinde bir garip geldi ha. Neyse bir kısalım. Şimdi gördüğünüz gibi panoyu etkinleştir diye bir özellik. Oha! Daha yeni oyunsun ya. Yeni oyun. Yazıklar olsun. Daha yepyeni oyunu DLS ya. Kazıklayacak. Lan 60-70 lira olur üyelik. Anasını kırdıklarıma bak be. 224 lira ne ya? Bir de DLS'de var ya, pas alıyordun. Bazı görevleri yapmak için günleri bekliyordun. Saçmalık ya. Yine bunda saçma sapan şeyler var. Bir maç oyna diyelim. Sanırsam online galiba.
Big game today for these rivals.
Başlangıç vuruşu avantajları falan var. Teklif yok diyelim. Zaten yok dememize gerek kalmadı, gitti. Şimdi
And the referee signals the start of the game. You can move the camera at any stage by swiping left and right in empty spaces around players.
size bir pas verme zamanı şey yapıyor.
You can also pinch to zoom in and out.
Tamam, pas verelim.
Lovely passing here. Great interception.
Şimdi neydi, top sürmek için yalnızca bir defa dokun.
Fatty drives forward.
Şimdi ceza sahası içi. Gol, güzel.
He's opened the scoring.
Oğlum bir şey diyeceğim. Dakika 74'ten başlıyoruz. Rakip canlı değil galiba.
If this team score next, they'll win. Gomez.
Aha.
Oh, well timed.
Ben ne dedim?
The referee tried to play the advantage there.
Faul yaparlar bunlar dedim.
A long distance pass.
Çok garip gidiyorlar ki.
And headed out.
Güzel top bize geldi.
This is Fatty.
Oğlum bu adam solumdaydı. Nasıl sağıma geçti? Şimdi kaleyi gören bir pozisyon.
Here's the shot. Oh, they've wrapped up the game.
Güzel. Ezdi geçti diyor. Ha değil mi?
Good victory.
70 görür gibi oldum.
They dispatched their opponents easily and secured a 2-0 win.
51 gözüküyor şu anda. 100 XP galip diyor. Oğlum bu sürede bir garip var. Yukarıdaki bir 50 gözüküyor. Bir 74 gözüküyor. Bir gariplik var ha. Kilidi aç. Aç bakalım. Kilidi aç. Bir zamanlayıcı var gördüğünüz üzere. Hadi bakalım ne çıkacak. Ödül al diyelim. İyi bir oyuncu çıkmadı galiba. Takıma gel. Yükselt. Oyuncuyu yükseltebiliyoruz. Başka neler var? Mağazada neyi yenile diyor. Günün ödüllerini yenileymiş. Teklifler var. Özel teklifler. Teklifler de çok güzel ha. Bu oyun birine çok benziyor ha. Bir oyuna çok benziyor ama. Şimdi başka neler var burada? Formalar var. Formalar kilitli tabii. Kilitli 9. sırada ulaştığında 9. sıra mı? Kilidi 10. sıraya ulaştığınızda açılır. 14 9 onları anlamadım ama burası bizim şey. Bir maç daha oynayarak sezon liderlik tablosuna gir ve ödülleri kazan diyor. Arkadaşlar falan oluyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kod oluştur gibi küresel var. Şimdi London sezon. Sezon sona eriyor diyor. Bu sezon alttaki sezon ne? Bir dakika, puan durumunu göremiyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. 8 gün boyunca. Galiba bir canlı lig sistemi gibi bir şey yok galiba. Şu anda 8 günlük etkinlik adında devam ediyor gibi. VIP özellikleri ona geç. Sadece orada arkadaş listesi var. Yani oyun galiba teklif yok.
It's too close to call in this huge game.
Oyun şey yani siz söyleyin. Online bir oyun gibi. Offline oynanmıyor bu oyun anladığım kadarıyla. Çünkü
And we're off. Who can get the first goal?
nasıl diyeyim?
Etkinlik bazında ilerliyor yani.
Great dribbling.
Hadi bakalım. Şuna pas verelim. Ağzını kırdım. O tarafa gitmen lazım. Bu tarafa dönüyorsun sen daha. Basılı tutup bırakmanız gerekiyor.
He's got the ball at his feet.
Yeterli ya. Bastığınız yere basılı tutarsanız oraya kadar gidiyor.
Is this the moment? That's it.
Güzel.
The opening goal.
Ansu Fati'nin 90 hızı var zaten. Onu kolay kolay kimse durduramaz da.
That could be a really important goal in this football match. Who knows?
Ha, değiştirebiliyorsun kayacak oyuncuyu.
Garcia. Oh, determined challenge there.
Güzel faulsüz aldı. Zaten DLS'deki sesler hemen hemen var gördüğünüz üzere.
He dribbles the ball forward.
Basılı tut bırak. Kendi gidiyor zaten. Ama demin ki ayaktan açmayı hiç yapamadım. Bir daha git.
Surely now.
Geri dön. Çok mu döndük? Orta.
And this really takes the pressure off the defence.
Hadi be, havadan yapamadım ya. Bir duraksıyor sizin karar vermeniz adına.
Oh, that's great determination.
Şimdi Phillips. Hadi git bakalım.
This is Phillips with the drive. Surely now. That's it.
Güzel.
They've won the game with that goal.
Atacağı noktaları bayağı açık zaten.
Good victory. They dispatched their opponents easily secured a 2-0 win.
Yine galip. Ben hiçbir şey anlamadım şu anda. Öğretici olduğu için galiba. Bu arada şey oldu. Hacı kilidi aç bir dakika diyor. Harcayayım mı? Harcamayacağım. Sen bana onu itekleyip durma. Şimdi bir liste açıldı gördüğünüz gibi. Bu listede gördüğünüz gibi sıralamaya göre ödüller var gibi. İki tane birinci var aynı puanda olduğu için. Aynı puanda olanlar aynı sıralamayı alanlar çok var yani gördüğünüz gibi 11. sırayı. Biz 18'iz. Zaten birkaç maç daha atsak Messi adını veren var. Değişik değişik 8 gün sürüyor lig. Küresel var bir de. Bu lig garip. Yani DLS'de olan olaylar. Niye böyle bir oyun yaptı ben de anlamış değilim şu anda. Yani sizi serbest bırakan bir lig yok yani. Gördüğünüz gibi rakip bulmaya çalışıyor. Şu ana kadar bulduğu rakipler bot galiba.
A big game today for these rivals.
Yani gerçek insan daha sanırsam bulmadı. Burada bir PC indirme butonu var gibi sağ köşede.
And the referee signals the start of the game.
Onun ne işe yaradığını anlamadım. Gülme emojileri var gördüğünüz gibi. Şöyle gülebiliyorsunuz.
Watson has it. Great dribbling. Well intercepted.
Güzel, top bize geldi. Bir zaman tanıyor. Eğer online zaten bir son ilerledikçe online çıkar rakipler zaten de.
Is this a goal?
Kaleci yürüyor. Yürüyen kaleci bu golü yer.
He's opened the scoring.
O bilgisayar indirme butonu gibi olan bir butonu anlayamadım ama bir şeydir daha.
And the referee gets the game going again.
Ha, şu an çıktı. Pozisyonu mu kaydediyor? Ne yapıyor?
Watson has it. He's got the At his feet.
Al. Bizimkiler zaten topu rakipten almadı.
Well to win the ball back.
Kendimiz bize veriyorlar zaten. Aha. Topu kaybetti. Bir kay bakalım.
Lunges for the...
Oğlum bu Battal Gazi bir kayıyorlar bunlar ya. Salak salak yapay zeka var ya. Kaydediysek de.
Well timed then. Great defending.
Adamı öldür demedik yani. Şey nerede? Ansu Fati ha. Sen al.
He dribbles the ball forward.
Ulan bu pası biraz uzun basmak lazımmış. Üzerime gelmiyor adam. Çünkü offline oldu. Yani bot olduğu belli yani.
The shot's on.
Normalde önüme gelmesi lazımdı.
That goal wins the match.
Güzel. 2-0. Yine galip.
Good victory. They dispatched their opponents easily and secured a 2-0 win.
Ben hala oyunu anlamaya çalışıyorum. Niye göre galip oluyoruz onu da anlamış değilim. Devam et. Çok hızlı bastığımdan Ansu Fati'ye galiba yükseltme geldi. Aynı oyuncular galiba şey oluyor. Şimdi oyuncuya geldiğimiz zaman Ansu Fati'nin zaten bir derecesi var. 10 maç. Ha, sözleşmesi var. Aga 20 maç istiyorsan adama 40, 49 maçlığına. Aha. Takımdan çıkar diyor. Oho, biz bu para konusunda bayağı batarız gibi yani gördüğünüz gibi. 49 maç rahatız ama sözleşme muhabbetleri bayağı bir can sıkıyor. Maskot varmış, forma var, emoji var. Arsenal formasına çok benziyor gibi. Yukarıdaki VIP ödül. Logo garip. Şimdi maça gelelim. Burada bir ödül varmış, talep edelim. Kapatalım. Şunun kilidini aç diyelim. 10 dakika gittikçe süre artıyor gördüğünüz üzere. Bir daha maç oyna diyelim. Rakip bulundu diyor. Bir gerçek insan denk gelse de bir oynasak ya.
Victory here will gain them promotion.
Teklif yok. Bu büyük transferler yapmak zor. Düşünsene Messi falan geldi. 50 maç içerisinde onun parasını bulmazsanız sıkıntı. Ha, oyuncuya şöyle koşu da yaptırabiliyorsunuz.
We've kicked off the match, but who will come away victorious?
Bakın şöyle. Koş diyebiliyorsunuz ona. Ama o koş çok koştu.
He dribbles the ball forward.
Yani şöyle koşsana. Lan pas verir gibi oldu. Şey verdim kazara. Yani adam hiç topa da koşmuyor ha. Çizgi çekiverdim. Alışmak lazım oyuna.
Fatty drives forward. The shot's on. He stopped the shot.
Hadi be. Kaleci çıkardı. Çok dar aç ama.
It's hit the post.
Direkte patladı. Aa, topu döndür. Ay seni döndüreceğim topu.
Oh, a chance now to turn defense into attack.
Passed well.
Top oyuncu taşımak da sıkıntı. Al bat yatırdı.
Advantage played by the referee. Oh, really good passing now.
O iki oyuncuya kadar çağırabiliyor.
He loves to run with the ball.
Adam zaten dışarı gitti be.
Now it's Phillips.
Sen şöyle koş. Ağzını kırdım. Topu kaybettik.
Here's Locatelli.
Sen bir kaymaya git bakayım mı? Ya da gitme. Git ya da ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz kendimiz alamıyoruz topu.
Finds his teammate.
Şöyle bir uzun gönderelim. Gitmedi. Hala bu maç rakip online mı emin değilim.
Great dribbling.
Sen kaymaya git.
Garcia tackles.
Güzel. Şu topu şuradan bir çıkaralım.
This is Fatty.
Şu an bayağı bir zorladı bu maç ha.
He's got the ball at his feet.
Ha topu dondu. Niye donuyor? Topu taşıma süresi de varmış. Demir bir kastı oyun nedense. Öyle kafana göre estirik gezemiyorsun yani.
Is this a goal?
Ya kardeş biz de onu yapmaya çalışıyoruz.
That's the first goal of the day.
İlkinde bir olmadı yani. Neden öyle bir şey olduysa.
Just one more goal and victory is assured.
Aha.
Confident pass.
Fatih sen gelme. Fatih sen gelme. Ha, git.
Good distribution.
Zaman akıyor. Müdahale dedi. 1-0 bitecek galiba. Zamanlayıcı var bir.
Just one more chance.
Son vuruş diyor.
They showed they were the better team and claimed the victory.
Ya ona son vuruş dedi yani. Kaleye vurmam gerekiyordu ya da. İzin vermedi yani gitmemi ileri.
That, yeah, right, that.
Orada beni frenledi. Tebrikler diyor. Boxlar veriyor. Değerli taşlar veriyor. Sarı kart. Yaygın yeni forma. Yani armayı ne gerek var? Biz armayı aldık. Ben o armayı almak istemiyordum. Niye armayı, formayı kullanalım olmadı? Burada ne var başka? Şu var da ben bunda kalacağım. Emojilere sarı kartı ekleyebiliyoruz. Ağlama emojisi de var yani. Sinir emojisi yok mu? Onlar kapalı. Paket sayaçlarının süresi sınırlı bir dönemde %50 azalacak diyor. Aa, bunu açamıyoruz. İlla bir açılacak ki onu öyle açacağım. Böyle bir oyun ya bu da. Ve sezon bir dakika. Biz 17. sıradayız. Oo, biz oynadıkça millet de oynamaya devam ediyor galiba. Burada zirveye kasmak kolay değil gibi. Galibiyet 120, mağlubiyet eksi 60. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna geldim. Bu oyun bu şekilde ama ben pek zevk almadım. Çünkü online oyunlara benziyor. Yani offline'da bir kariyer yapalım. Lig olsaydı keşke güzel oldu ama Yani challenge gibi bir şey yapmışlar. Sezon 8 gün sonra sona eriyormuş. Oyun yeni denemek isteyenler ve yeni bir şeyler olsa yorumlarda konuşuruz ve yeni bir şey olursa yorumlarda bana söylersiniz ya da ben de ona göre videosunu çekebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.